Din eğitiminden beklenti ne? Ah keşke daha çok şey beklesek. Konuştuğum birçok anne, baba ve din eğitimcisi şunu söylüyor. Hocam, çocukların ezberleme yetenekleri, becerileri çok iyi. Duaları ezberleyebiliyorlar. Bu yaşta öğrendi, öğrendi. Daha sonra bunları ezberlemesi çok zor. Ağaç yaşken eğilir. Namaz kılmaya, oruç tutmaya alışsın küçükken. Sonra alıştırmak çok zor. Ben de soruyorum. Ezberlenerek yaşanacak bir din midir İslam? Namaz kılmaya ve oruç tutmaya alışmalı mı çocuklar? Bunlar alışkanlık olarak mı öğretilmeli çocuklara? Aynı yatarken diş fırçalama alışkanlığını edindirdiğimiz gibi mi yani? Ya da yemeklerden sonra ellerini yıkamasını öğrettiğimiz gibi mi? Hele de böylesine bir dünyada, yani bilgiye erişmenin sorun olmadığı dijitalleşen bir dünyada, bilmenin değil sorun çözebilmenin giderek önem kazandığı küreselleşen bir dünyada. Din eğitiminin en nihai amacı yaşam merkezli ve gelişimsel olarak çocuğun Allah ile bağ kurmasını sağlamak olmalı. Yani çocuğun ezberlemeye değil, anlamaya ve bağ kurmaya yöneltecek içerikler seçilerek Allah'ı tanıması ve beraberinde din ile ilgili diğer olgu ve olaylarla aşama aşama ihtiyaç ve ilgisi doğrultusunda karşılaşması sağlanmalıdır. Videolarımızı faydalı buluyorsanız beğenmeyi, konuşulmasını istediğiniz farklı konuları yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.